Harun'la Kısa Kısa Fiziğe hoş geldiniz. Bugünkü sorumuz ivme ile ilgili. Hadi gelin birlikte çözelim. Yukarıda verilen örneklerden hangilerinde ivmeli hareket vardır? Verilen örnekleri incelemeden önce dilerseniz kısaca ivmenin ne olduğundan bahsedelim. İvme birim zamandaki hız değişimidir. İvme vektörel bir büyüklük olup birimi de metre bölü saniye karedir. Verilen örnekleri inceleyecek olursak, birinci örneğimizde düz yolda hızlanan bir araç verilmiş. Bu aracın hızı zamana göre değişmekte, yani sürekli artmaktadır. Dolayısıyla araç ivmeli bir hareket yapmaktadır. İkinci örneğimizde sabit hızlı bisikletli verilmiş. Bisikletlinin hızı zamana göre değişmemektedir. Dolayısıyla ivme sıfırdır. Yani burada ivmeli hareket söz konusu değildir. Üçüncü örneğimizde yolcu almak için yavaşlayan bir otobüs verilmiş. Otobüsün hızı zamana göre azalmaktadır. Yani otobüs ivmeli bir hareket yapmaktadır. Verilen örneklerden birinci ve üçüncü örnekte ivmeli hareket söz konusudur. Ulaşmış olduğumuz bu yanıt D seçeneğinde verilmiş. Doğru cevabımız D seçeneğidir.